Mavi gözlü ata yolu yolumdur deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Devletin bekası hali dilimdir deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Türk gençliği vatan diye yürüyor, ülküsü birlikle barış karıyor. Karanlığı ilim ile kürüyor deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Türk gençliği vatan diye yürüyor, ülküsü birlikle barış karıyor. Karanlığı ilim ile kürüyor deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Türk'ün yurdu serde lider bekliyor, umudu umuda sarı bekliyor. Yüreğinde vatan aşkı saklıyor deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Ozan ÜLKER yürü canlar ses versin, vatan ufukları lideri görsün. Gözlerde ayyıldız hürriyet sersin deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Ozan ÜLKER yürü canlar ses versin, vatan ufukları lideri görsün. Göklerde ayyıldız hürriyet sersin deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Göklerde ayyıldız hürriyet sersin deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Göklerde ayyıldız hürriyet sersin deyip yola çıktı Müsavat Başkan. Ne mutlu Türk'üm diyene.